Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Ne oldu? Yani gördüğünüz üzere zaten Moskova'yı düşürdük. Ama sıkıntı şu, bu adam böyle 2000'lik orduyla yani ne bileyim elini kolunu sallayarak geliyor ya. Ben bir Stalingrad'a iyi bir ordu getireyim acil. Berlin'deki orduyu götüreceğiz. Şimdi kaç birim ordumuz oldu? 21. Tamam. Ay ben neden Norveç üzerinden saldırmayı unuttum ya. Dur. Akıl mı kaldı işte. Şu an video çekerken arkada bir de video yayınlanıyor. Haberiniz var mı? Yani öyle bir işine düşkün bir arkadaşız. Hadi. Şuraya geçer misiniz? Sayın bezmenler. Allah rızası için abi şuraya geç ya. Ne olur şuraya, şu tarafa geçsen. Berlin'i tutun. Berlin düşmesin. Berlin düşmesin. Stalingrad düşerse her şey olur. Garanti kazanırız. Nasıl ya? Nasıl ya? Ya Moskova paketi yedik. Bu nasıl bir şey oldu ya? Of, neyse Stalingrad düşecek şimdi. Çok salakça bir karar alıp aslında şey yaptım. Moskova'yı terk ettim ama. Tamam düşüyor. Stalingrad düşüyor. Düştü. Acil Kafkasya'ya açılın. Burada hiçbir güvenliği yok bunun. Saldırın. Neymiş? Son kaleymiş Stalingrad. Ha, yemişim son kalenizi. Üfleyerek geçtim oğlum. Ne son kalesi ya. Yani. Şuraya bakar mısın ya? Moskova düştü ya. Moskova. Yani. Daha ne olabilir arkadaş? Moskova düştü ya. Arkadaşlar. Acil Rusya ve Çek'e bir ordu takviyesi yapalım.
Arkadaşım şuraya gider misin? Ben şuradan saldırmayı unutuyorum ya. Dur. Yeni bir taktik buldum. Bekleyin. Sanki Batı'yı böyle bir terk ediyormuşum gibi yapacağım. Sonra bunlar bir geldi mi? Hoppa. Ne oldu? Savunma hattı. <laughs> Nasıl? Yani benim Stalingrad'ı boş bıraktım aklıma. Neyse Allah'tan düşük bir orduyla geldi de. Yani yenilecek bir orduyla geldi de Allah'tan. Haydi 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 haydi. Tamam sen Kafkasya'da ileride. Neyse ne diyorlardı? Son kale Moskova. Yani çok iyi son kalemiz. Hangi köyün yalanı bu? <laughs> 4 dakika dolmuş bile, ne ara ya. İlerle şurada ilerle. Ay orayı ilerlemeyecektik, doğru, yanlış yaptık. Neyse oldu artık bir kere. Hayır ya. Neyse Rusya'yı ele geçiriyoruz arkadaşlar. Güzel güzel. Daha güzel. <clears throat> Yani Rusya başkentimize kadar gelmişti ama girememişti. Biz Moskova'ya girdik. Bir dakika, Costa Rica Savaşı mı çıktı? He. Yo bir dakika. Vatansever Panama Costa Rica Savaşı. Ben Panama'ya destek vereyim mi? Ha? Yapayım mı öyle bir şey? Yok yok yapamam. Maalesef yapamıyorum. Maalesef. Ne yaptı? Allah'ım yarabbim. Sen bak oradaki orduyla orayı al. Bak o orduyla ne olur bir tanecik toprak al, ben kafanı kıracağım. Netim. Evet netim, çok netim. Ama dedim ben. Dedim ben. Allah'ım yine Stalingrad'a girdiler. Ne olur benim için şuraya gelir misin? Birazdan çünkü orada olacak da benim işim.
Dur lan, Moskova düşmedi değil mi? Şunu tek derdim, evet Moskova. Şimdi Stalingrad'ı aldığını sanıyor ya bu arkadaş. Ben seni bir paket alayım da önce ondan sonra saldırayım ben sana. Ha? Paket bir sanattır kardeşim. Paket bir sanattır kardeşim. Bu benim sanatım. Paket en iyi sanat. Ama sanat. Hadi ya. Benim de ooo tamam, bu çav bela çalacak artık. Evet. Şimdi Çin Türkiye'ye savaş açtı. Yunan Ekvador'a savaş açtı. Tamam artık alamazlar ya, değil mi? Stalingrad'ı almasınlar. Bir zahmet. İki zahmet de olur da bir zahmet olsun önce. Mizah anlayışım bu kadar olmamalı benim ya. İtalya Franco hükümetine savaş açtı. Ya ben senin ikmal aldığın yeri buldum ha. Ben seni orayı bir ele geçireyim de. O zaman sen gör gününü. Sen kimsin de Prusya generallerinin olduğu yere Doğu Prusya'ya saldırırsın? Bir gafil. Allah, Leningrad düşüyor. Düştü. Düştü. St. Petersburg düştü. Petersburg düştü. Petersburg düştü. Tamam, sakin oluyoruz artık. Artık sakin oluyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Neden? Çünkü Petersburg düştü. Hiçbir sıkıntımız yok artık. Petersburg düştü arkadaşlar. Biz buradan devam edelim. Sen şuradan devam et. Sen şuradan devam et. Tamam. Rusya artık düşüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oh, evet. Bu 4 bölümlük bir seri olabilir. 4-5 bölümlük bilmiyorum ama güzel yani. Güzel.
Aslında hep şey böyle 17.45'te falan atsam ya ben hep ya bu videoları. Aynen öyle yapayım. Evet, artık duyduğunuz bütün videolar 17.45'te olacak, haberiniz olsun. Romanya kardeş. Yani kız öldürür sevdiğinde. Ben tank araştırayım bu arada ya. 1953 Stalin öldü. Stalin ölüm şeyi ya, tarihi ya. 1940.